Memleketin durumu, e, önündeki durum belli değil. Nakit bulundurun yanınızda. Bir yıllık temel ihtiyacınız kilerinizde bulunsun. E, bütün bunları ilk başta dinlediğinizde acaba ekonomik bir kriz ya da bir sıkıntı ile ilgili acaba kendince tavsiyeler mi veriyor diye düşünebiliriz. Ama Cübbeli Ahmet'in <clears throat> ilerleyen e, cümleleri gerçekten e, biraz farklı. Çünkü çok vatan haini var, çok din devlet düşmanı var. Onun için bir temizlik icap edebilir sözleri bir kez daha dediğiniz gibi dikkatleri bu konuya çekti. Ben e, bu konunun detayları ve videosu için sözü tekrar size bırakayım.
Evet, videoyu izleyerek başlayalım. Çünkü e, takip etmemiş, izlememiş izleyicilerimiz olabilir. E, neyi konuşacağımızı önce e, Cübbeli Ahmet'in kendi dilinden, kendi görüntüsünden görelim.
Lazım. Memleketin önündeki durumlar belli değil. E, Yunanistan'ından görün, bütün dünyanın gavuru topları şeyleri bize çevirmiş yani. Suriye'de büyük bir e, Siyonistan, Kürdistan kurdurulmak üzere. Burada büyük tehlikeler, yeniden bir İstiklal Savaşı gibi, bir Kuvayi Milliye hareketlenmesi gibi, yeniden bir vatan müdafası gibi durumlar icap edebilir yani. Önümüzdeki günler e, çok hayır göstermiyor. İlerisi hayırdır ama ilerisi hayır, çok vatan haini var. Çok din devlet düşmanı var. Çok. Yani onun için bir temizlik de icap edebilir yani. Bundan dolayı ne olur ne biter bilmiyorum ama e, nakit çok önemli bir şeydir yani. Nakit. Bazı kere yani satacağın malın olsa da e, satamıyorsun ha dediğin zaman. Bir konu birden bir piyasa çöküyor. Ondan sonra evin var kaç tane, aç kalıyorsun yani. Yani birden işte bir koronada iki üç senede birçok meslek iptal oldu yani. Onun için insan kenarında köşesinde bir ekmek alacak bir, işte bak sana ne diyorum, bir senelik ihtiyacını insan hani bozulmayacak mallardan bir senelik gitti ekmek al demedik ama ona göre yani kilerinde, ambarında bu sünnettir yani. Genel e, e, yiyecekleri demiyorum. Temel ihtiyaç maddeleri yani. Undur, şekerdir. Efendim, e, kuru fasulyedir, nohuttur. Bunlar önemli şeylerdir yani erzak olarak. Çünkü et bulamazsan et yerine geçer yani. Süt bulamazsan süt yerine geçer yani. Bunlar kuru şeyler, çok da şey yapmaz. Şeysiz bir yerlerde mümkün olduğu kadar kuru şeyler, rutubet almayacak şekilde falan.
Evet, ben öncelikle isterseniz sözü size bırakmadan bir soruyla başlayayım.
Evet.
Cübbeli Ahmet toplumda karşılığı olan bir isim mi? Tabanı var mı? Yani böyle milyonlara hitap eden bir isim mi? Son dönemde özellikle neden e, kendi tabanıyla hiç alakası olmayan ya da izleyici tabanı ona hitap etmeyen kanallara sürekli çıktığını görüyoruz? E, böyle silah saklamalardan, savcılığa suç duyurularından, yani Cübbeli Ahmet'in e, bilgi ya da alanına girmeyen konularda sürekli konuşmalar yaptığını görüyoruz. Burada ne hedefleniyor olabilir sizce?
Yani önce birinci sorunuza cevap vereyim. Ee, bir tabanı var mı? Seslendiği bir kitle var mı? Ne, ne yazık ki var. Maalesef ki var. Yani e, çok sayıda insan e, Cübbeli Ahmet ve onun türevleri olan insanları dinliyorlar ve onlar da bunu e, nakde çeviriyorlar. Hem ticarete dönüştürüyorlar hem güce dönüştürüyorlar. Cübbeli Ahmet bugün Türkiye'de e, dinci, hani dinci kelimesinden ben eskiden hoşlanmazdım ama bu tipleri gördükten sonra artık başka kelimenin olmadığını düşünüyorum. Din satışı yapıyorlar. E, hatta Cübbeli Ahmet'in, ben onunla ilgili bir portre yazdığımda patenti kendine ait bir din bile var demiştim. E, gerçekten hani dini bir ticari meta gibi, gerçek anlamda bir ticari meta gibi par, par, par şey yapıyor, pazarlıyor, satıyor. Hatta yani hatırlayan izleyicilerimiz vardır. İşte yanmaz kefen satışından e, Efendimizin nalınına, işte nalını şerif diye bir şey yapıyor. E, onu satmaya çalışıyor ama en şeyi tabii ki yanmaz kefendi. İşte e, okunmuş e, Peygamberimizin e, sakalı şerifinin bulunduğu suyu işte e, fabrikasyon üretimine geçti. Su üretim merkezi açtı, o suyu satıyor filan. Yani tam anlamıyla dini ticarete dönüştüren, dini e, nakite dönüştüren kişilerden bir tanesi. Ama daha da önemlisi bunu siyasete de alet ediyor. Yani siyasete alet ettiği zaman bir kısım sosyal mühendislik, toplumsal mühendislik hadiselerinde de aparat olarak kullanılıyor ve bunu her zaman görüyoruz. Şimdi ben bunu e, Cübbeli Ahmet'i siz de biraz ima ettiniz. Doğu Perinçek'in kanallarına falan çıkıyor. Doğru, Doğu Perinçek'e benzettim. Aslında benzetiyorum. Doğu Perinçek'le ilgili benim de yönetmenliği yaptığım, sekiz yıl yayın yönetmenliği yaptığım Aksiyon Dergisi'nin güzel bir benzetmesi vardı ve ben ondan daha güzel bir benzetme bulamadım şimdiye kadar. O da Matruşka. Perinçek bir matruşka. E, Cübbeli Ahmet de cübbeli matruşka aslında. Perinçek'e herkes fabrikatör derler. E, Cübbeli Ahmet bir fabrikatör olabilecek kapasiteye sahip değil ama o da fasoncu. Yani e, sosyal mühendisliklerde, toplumsal mühendisliklerde neye ihtiyaç varsa onun fason üretimini yapıyor ve o toplumsal mühendisliğin bir aparatı haline geliyor. E, en fazla da elbette ki A K P döneminde yaptı bunu. Zaten e, popülerleşmesinin de ya, zirveye çıktığı dönem A K P dönemi. Şimdi ne tür mesela aparatçı olarak görev yaptı, ne tür sosyal ve siyasal projelerde görev yaptı? İsterseniz hızlıca onları e, anlatırsak e, bugün yapmaya çalıştığı şeyi de anlamış oluruz. Yani bugün hani toprağa cemre düştü filan denir ya e, baharda. Şimdi bunlar da seçim cemreleri aslında. Yani bir taraftan toplu konut şeyleri, e, projeleri, öbür taraftan e, kesenin ağzını açıp bol keseden dağıttığı vaatler Erdoğan'ın, öbür taraftan da gerilimi yükseltecek adımları atıyorlar. İşte e, toplumsal şeyi, fay hatlarını kışkırtacak, o fay hatlarında bir e, enerji boşalmasına, bir çatışmaya yol açabilecek neredeyse her enstrümanı kullanıyorlar. Onlardan bir tanesi de e, Cübbeli Ahmet. Dün söylediği şeyler aslında tam da bu. Yani çok vatan haini var ve bir temizlik gerekebilir. Yani ne demek, sen kimsin ki vatan haininin kim olduğuna karar verebiliyorsun. Artı onların cezasını da kesiyorsun. Temizlik ne demek? Bir temizlik yapmak gerekebilir ne demek? E, herhalde yani bir toplumsal katliamdan, bir iç savaştan bahsediyor. Zaten sosyal medyada değerlendiren insanların önemli bir kısmı iç savaşı çağırıyor Cübbeli Ahmet dediler. Yani e, hani vatan haini onların literatüründe, onların ağzında kendileri gibi düşünmeyen herkes vatan haini zaten. Hatta A K P'ye oy vermeyen herkes vatan haini. Böyle bir şeyde o zaman A K P'ye oy vermiyorsanız hani temizlik demek hani bir, nok- bir adım ileriye gidecek, belki katli vacip diyecek. Yani temizlikten başka bir mana çıkarmıyorum ben, herhalde hamama götürüp yıkayacak falan değiller. Temizlikten anladığımız bir e, linç, yeni bir linç kampanyası ya da yeni bir e, cinayet silsilesi, daha da kötüsü bir iç savaş. Şimdi dediğim gibi Cübbeli Ahmet e, daha önce neler söylemişti? Mesela İstanbul seçimlerinden önce e, C H P'ye oy vermek, C H P'yi kazandırmak, daha doğrusu A K P'yi kaybettirmek haramdır demişti. Sonra bunu biraz e, evirdi, çevirdi e, Ekrem İmamoğlu kazandıktan sonra. E, ben Saadetlileri kastettim çünkü helali haramı ancak onlar bilir. Benim muhatabım Saadetliler de dedi. E, sonra Saadetliler de tepki gösterince ya da diğer kesim de tepki gösterince ne demek biz helali haramı bilmeyiz, bizim doğrudan küfrümüze mi hüküm verdin? Bu sefer de yok bir partiye oy verilmekle kafir olunmaz diye çark etti. Sözlerini tevil etmeye çalıştı. Şimdi başka neler var? Mesela Gezi'de, yani Gezi'yi destekleyen insanlara ağız dolusu hakaret eden <clears throat> insanlardan bir tanesi buydu. Şimdi arkadaşlar gösteriyorlar. Ayşe Aydoğdu isimli sosyal medya kullanıcısının e, tespiti çok yerinde. on beş Temmuz'dan önce de böyle cübbeli ve benzeri e, ki bir kısmı şimdi çocuklara cinsel tacizden cezaevinde bulunuyor bir tanesi. Böyle açık adres vererek, e, tarih vererek e, bir iç savaş, bir temizlik, onların şeyiyle söyleyeyim tırnak içerisinde bir temizlik e, müjdesini e, on beş Temmuz'dan önce de vermişlerdi. Şimdi tekrar benzer söylemlere e, başlamış olmaları yeniden, yani on beş Temmuz'u bir daha belki icra edemezler. O bir seferlik, bir kullanımlık bir araçtı. Ama benzer bir şeyleri e, planlayıp tekrar yeniden bir çatışma ve e, insanları sindirmek üzere bir çatışma ya da en azından çatışma ihtimaliyle insanları sindirmek istiyorlar. Şimdi Sedat Peker ne diyordu? Seçimlerde ve seçimlerden önce korku ikliminin hakim olması için ben korku iklimi profesörüyüm, ben e, işimi yapıyordum ve insanları korkutuyordum. O yaptığım şeyler işte kanınızda banyo yapacağız, direklere asacağız vesaire filan. Bunları hep o korku iklimi için, yani seçime, seçimde A K P kazansın, diğerleri sinsinler diye yapıyordum diyor. Şimdi Sedat Peker farklı bir kulvarda, farklı bir yerde onun boşalttığı alanı yavaş yavaş bu türlü insanlar dolduracaklar. Yani e, Cübbeli Ahmet'in dün söylediği ve iç savaşı çağrıştıran, bir katliamı çağrıştıran sözlerinin seçim öncesinde daha önce Sedat Peker'in yaptığına benzer şeyler olduğunu düşünüyorum ben. E, korku iklimi oluşturma çabaları olduğunu düşünüyorum. Ki mesela bir de hani Cübbeli Ahmet'i konuşurken şeyi de muhakkak söylememiz lazım. Yani e, Fadıl Akgündüz'ün mesela insanları en son dolandırdığı ve çok büyük para vurduğu o Bayrampaşa'daki süper lüks e, otel diye pazarladığı Bayrampaşa ve süper lüks otel, hani dünyadaki cennet filan diye pazarladığı şeyin e, pazarlama elemanlarından bir tanesi, belki en önemlisi Cübbeli Ahmet diye hatırlarsanız. Yani temel atma törenine katıldı. Cübbeli Ahmet'in şeyin Fadıl Akgündüz'ün e, sarık cübbe giyerek katıldığı bir konferansın e, baş konuğuydu vesaire, böyle İslam ve sünnet mi? Öyle öyle yani e, önemli olan Fadıl Akgündüz'ü orada bir İslam kahramanı ya da bir Müslüman e, zengin bir adam portresi çizmekti. O karelerde hep yer alan ve e, Fadıl Akgündüz'ün, Jet Fadıl'ın son büyük vurgununda en önemli destekçilerinden, en önemli yardakçılarından bir tanesi Cübbeli Ahmet'ti. Şimdi de anlaşılıyor ki seçim öncesinde tekrar sefer görevine çağrılmış, sefer görev emri verilmiş ve e, seçimde korku iklimiyle gidilsin, insanlar e, panik olsun, insanlar sinsin, haklarını aramasınlar, oy, oyların oy sandıklarının başında kalmasın, beklemesinler ya da seçimi kazansalar bile e, kaybettiklerini sopayla, e, işkenceyle ya da bu korku şeyleriyle, iç savaş tehditleriyle kazandıkları seçimi, sandıkta kazandıkları seçimi masada bıraksın gitsinler istiyorlar. Bunun için e, bence ön alıcı şeyler söylüyor Cübbeli Ahmet.